Estonya Feribotu Sendromu diye bir sendrom var arkadaşlar. Bu videoda da ondan bahsedeceğiz. Almanya'da inşa edilen Estonya Feribotu 1994'te kıyıya yakın bir yerde su alıp yan yatarak batmış. 852 yolcu ölmüş. 137 kişi bu kazadan kurtulmuş. Şimdi neden 852 yolcu ölmüş? Neden 137 kişi bu kazadan kurtulmuş? Estonya Feribotu sendromu nedir? Aslında biraz ondan bahsedelim. Feribot 28 Eylül gece 0.30 sularında 1994'te dalgalar nedeniyle su almaya başlamış. Su miktarının artması tahliye işlemini hemen başlatmış oradaki görevliler. Ancak 987 yolcudan sadece 187'si feribotu terk ettiler ve kurtulmuşlar. Kıyıya yakın. Kurtulma ihtimalleri var diğerlerinin. Geri kalan o işte kurtulma ihtimali olan 852 yolcu ise gemi kaptanının "Sayın yolcularımız, lütfen panik yapmayın. Dünyanın en güçlü feribotundasınız" sözlerine kanarak su boşaltma işlemini merakla izlemeye başlamışlar. Hani biz trafikte kaza oluyor izliyoruz falan ya, merakla izliyoruz yani. Oradan geçip gidip bir tane ambulansın gelmesine bile vesile olmaya çalışmıyoruz. Yani bizde de aynı sendromlar var. Güne de bağlayacağım ama saatler, yani bu sendromu sadece onlar yapmıyorlar. Biz de yapıyoruz. Yani Estonyalıların yaptıklarını biz yapıyoruz zaten. Basit şeylerde bile. Saatler ilerledikçe feribot daha yan yatıyor. Ama 852 yolcu izlemeye devam ediyor. Yani gemi artık yan yatıyor. Yani bitiyor, batacak. Saatler 1.50'de Estonya feribotu tamamen sulara gömülüyor. 852 yolcunun feribotun su aldığını ve yan yatmaya başladığını görmelerine rağmen son saniyeye kadar izlemeleri psikoloji kitaplarında Estonya Feribotu Sendromu olarak yer almış. O insanların davranış şekillerine psikoloji bilimi mantıklı bir açıklama getirememiş. Şimdi biz de bazen gemimiz su alırken çok ses çıkartmıyoruz. Yan yatmaya başlarken de izliyoruz. Sonra da diyoruz ki niye böyle oldu? İşte bu durumlarda aklınıza gelsin. Biz Estonya Feribotu sendromunu yaşıyoruz. Peki şöyle söyleyelim. Yani tecrübe nedir? Tecrübe geçmişten aldığınız derslerden bugün daha doğru yol almanızı sağlayan bir metodolojidir yani tecrübe. Tecrübe geçmişte yaşadığınız şeyler değildir. Yani geçmişte bir hata yaptınız, bu hatanın ceremesini çektiniz. Yaptınız da bir daha aynı hatayı yaparsanız tecrübe etmiş olmuyorsunuz geçmişi. Geçmişte yaşamışsınız ama tecrübeniz olmamış oluyor. Dolayısıyla bundan sonraki olaylarda Bizim gemimiz su alıyorsa izlememeliyiz. Bizim gemimiz yan yatıyorsa izlemeye devam etmemeliyiz. Estonya Feribotu sendromunu yaşamamalıyız. Biraz da güne ve güncele değinmiş olduk. Mutlaka bu kulağınıza küpe olsun. Kalın sağlıcakla. Sıhhat afiyet diliyorum.